Evet dostlarım. Orhan'ı hatırlıyorsunuz. Artık iyileşti. Tüyleri çıktı. Hiçbir şey kalmadı. Orhan Bey. Merhaba. İhtiyar. İşte ihtiyar. İyileşin artık. Sıpa çeli şıpı şıpı şıpı. Hera. Hera. Ne haber? Hmm. Sıpalar sizi. İşte. Orhan. Hı. Orhan. Hiç pas vermiyorsun. Küstün mü bana? Ne? Doktorun sana iğne yapması gerekiyor. Kusura bakma. Hiç kızma. Oh yatışa bak. Sıpa seni. İyi tüylerin çıkmış. Saçların çıkmış. Sevindim buna. Evet dostlarım, herkes Orhan'ı merak ediyordu. Orhan'ın son durumu. Üstünde hiç tüy yoktu. Şu an gayet iyi. Sizleri seviyorum dostlarım. Sevgiler, saygılar. Allah'a ısmarladık.